Gezginsin. Kahraman yasaklama sırası bizde. Kahraman yasaklama sırası düşman takımda. Kahraman seçme sırası bizde. Kahramanını seç.
Fısıldadığın dileklere denk geldim. Yollarımızı kader birleştirdi.
Kahraman seçme sırası bizde. 5 saniye kaldı.
Honor of Kings'e hoş geldin.
Çalılıkta sürpriz parti var.
Sırtını anı yutan bataklığına verip gel.
Düşman minyonların gelmesine terk eden Çalılıkta sürpriz parti var.
Ormandaki en canlı yerde bulacaksın köşkü.
Tüm kahramanlar savaşa!
Eski arkadaşlar bir daha asla kavuşamayabilir. Yalnızca rüyalarda geçmişi yeniden yaşayabiliriz. Uyandığımızdaysa gitmiş olurlar.
İlk kan.
Sisli bataklıklar için özel yakınlık rehberi. Tek nüsha, orijinallik garantili.
Yılan seni gözlüyor. Tabii ben de. Lanet olası, lanet olası.
Kaderde yazılı olanlar kim mi? Zamanın geçici yolcuları onlar. Yıllar geçtikten sonra dönenler. Sisli bataklıklar için özel yakınlık rehberi. Tek nüsha, orijinallik garantili. İçten bir bağlantı.
Gözlerimin içine bak.
Her 5 saniyede bir mini haritaya bak. Bir düşman katledildi.
Anlaşıldı.
Bu kaderde yazılı bir karşılaşma mı? Benim sayemde. Gerçekleştirmesi sana kalmış ama.
Katledildi.
Burası çok tehlikeli.
Ah seni sersem. Kahini kutsalı falan boş ver. Asıl önemli olan senin ne istediğin. Beklenmedik bir karşılaşma, bitmemiş bir hikayenin devamıdır. Kaderde yazılı olanlar kim mi? Zamanın geçici yolcuları onlar.
Daha fazla, daha fazlası lazım.
Yıllar geçtikten sonra dönenler.
Korkunu sahiplen.
Ah, şafakta ayaktayım. Aşkı korumak uğruna bu gece de sabahlıyorum. Daha iyisini kim yapabilir ki?
Ulti henüz hazır değil. Tiran ve Derebeyi henüz hazır değil.
İçten bir bağlantı.
Kule kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor.
Tesadüfi karşılaşmalardan da arkadaşlık doğabilir.
Bir düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Harika. Teşekkürler.
Kaderde yazılı olanlar kim mi? Zamanın geçici yolcuları onlar. Yıllar geçtikten sonra dönenler. Bu kaderde yazılı bir karşılaşma mı? Benim sayemde. Gerçekleştirmesi sana kalmış ama.
Lanet olası, lanet olası.
Ne derler bilirsin. Acil olsa da sabretmeli insan. Yollarımızın kesişeceği zaman gelecek elbet.
Bir düşman katledildi.
Cevap ver bana Boyikata.
Kaderde yazılı bir karşılaşma. Bir araya gelmekten asla pişmanlık duyma.
Bu kaderde yazılı bir karşılaşma mı? Benim sayemde. Gerçekleştirmesi sana kalmış ama.
Bir düşman katledildi. Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi.
Verdiğin bir söz yüzünden mi burayı koruyorsun? O halde durumumuz aynı.
Seriye bağladı.
Hey!
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Sevdiklerinden ayrılmak kadar hüzünlü, yeni dostlarla tanışmak kadar neşeli bir his yoktur.
Düşman kayıp. Baskınlara dikkat.
Eski arkadaşlar bir daha asla kavuşamayabilir. Yalnızca rüyalarda geçmişi yeniden yaşayabiliriz. Uyandığımızdaysa gitmiş olurlar. Piay mak piaye, san piay liay.
Bir dost katledildi.
Yak mui, sing siang tie.
Anlaşıldı.
Niyetimi mi merak ediyorsun? Bir düşüneyim.
Bir düşman katledildi.
Tahmin etsene.
Geri çekil. Bir düşman katledildi.
Gözlerimin içine bak.
Dileğin gerçekleşir umarım.
Aman vermiyor.
Dünyevi olayları anlamak gerçek bilgeliktir. İnsan ilişkilerinde yolunu bulmaksa insanı yetenekli bir şarlatan, <clears throat> mistik yapar. Bir kere sırılsıklam aşık oldun mu, aşk acısından kaçışın
Daha fazla, daha fazla.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
yok. Kaçabileceğini sanıyorsun.
Bir düşman katledildi.
Anca rüyanda. İçten bir bağlantı.
Seriye bağladı.
Cehennemin asla sönmeyecek.
Ve beklenmedik bir karşılaşma, bitmemiş bir hikayenin devamıdır.
2'de 2. İnanılmaz. Harika. Bir dost katledildi.
Sisli bataklıklar için özel yakınlık rehberi. Tek nüsha, orijinallik garantili.
Bir dost katledildi.
Durmak bilmez.
Sevdiklerinden ayrılmak kadar hüzünlü, yeni dostlarla tanışmak kadar neşeli bir his yoktur.
Kulen yerle bir oldu.
Sen de kırmızısın ama kiraz kadar gürültücü değilsin.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Kaderde yazılı bir karşılaşma.
Seriye bağladı. Derebeyine tren güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor. Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşman katledildi. Hükmüne son.
Sözünü tutmayan cezasını çeker.
Hükmüne son. Pardon, benim hatamdı. Sorun yok, iyi gidiyoruz. Hücum.
Lanet olası, lanet olası.
Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi.
Yılan seni daha fazla, daha fazlası lazım.
Tabii ben de. Ah, günaydın. Hadi işe koyulalım.
Kulen yerle bir oldu.
Ah seni sersem. Kahini kutsalı falan boş ver. Asıl önemli olan senin ne istediğin.
Kulen yerle bir oldu. Seriye bağladı. Hükmüne son. Sınır tanımıyor.
Dünyevi olayları anlamak gerçek bilgeliktir. İnsan ilişkilerinde yolunu bulmak, insanı yetenekli bir şarlatan, <clears throat> mistik yapar.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Efsanevi. Efsanevi.
Güzel anların şerefine.
2'de 2. Harika.
Tek yılanla iki kuş.
Eski arkadaşlar bir daha asla kavuşamayabilir. Yalnızca rüyalarda geçmişi yeniden yaşayabiliriz. Uyandığımızdaysa gitmiş olurlar.
Daha fazla lazım. Asla sönmez.
Bir düşman katledildi.
Lanet olası, lanet olası.
Ne derler bilirsin.
Seni gözlüyor. Tabii ben de.
Acil olsa da sabretmeli insan. Yollarımızın kesişeceği zaman gelecek elbet.
Bir düşman katledildi.
Anlaşıldı.
Dövüş, dövüş, dövüş.
Ah, şafakta ayaktayım. Aşkı korumak uğruna bu gecede sabah.
Seriye bağladı.
Daha iyisini kim yapabilir ki?
Bir düşman katledildi. Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşman katledildi.
Beklenmedik bir karşılaşma, bitmemiş bir hikayenin devamıdır.
Bir düşman katledildi.
Umutsuzluğa mı düştün?
Aman vermiyor. Katliam.
Yay mat yay, san yay liao. Lak mat lak mi, si siang tie.
Zafer.